Tek sözle ve tek hareketle eşyaları, evleri, hatta tepeleri hareket ettirebilmek ister miydiniz? Veya hayvanları kilometrelerce öteden çağırıp onların dilini konuşmayı, onları eğitebilmeyi? Peki ya içgörü sahibi olup insanların zihnini okuyabilmeyi? Ursula Le Guin'in Marifetler kitabında bunların hepsi mümkün. Ama bu marifetlerin hep bir bedeli var ve gücünü gösterirsen bir bedel sunmak zorundasın. Marifetlerini birbirleri üzerinde kullanmaktan korktukları için birbirlerine düşman, bitmeyen bir kan davası içinde yaşanan dağ köylerinde geçen bu hikayede kadim bir düzen hakimdi. Marifetler anneden kıza, babadan oğula geçerdi. Ta ki birileri bu düzeni reddedene kadar. Kendi hikayelerini yazmak isteyen çocuklara anlatan Marifetler kitabını herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Biz Böyle Bir Kitap Var'ın birinci bölümünde marifetleri konuştuk. Kitabı okuyamam, vaktim yok veya da kitabı okudum ve çok beğendim, bunun hakkında daha fazla düşünmek isterim diyenleri Böyle Bir Kitap Var'a bekleriz. İyi seyirler.